Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda orman ürünleri ve mobilya sektörü üzerine konuşacağız. Arkadaşlar bu sektörde altı tane kağıt hisse senedi. Bunlar Doğanlar Mobilya, Gentaş Koleksiyon Mobilya, Orma Orman Ürünleri Entegre, Sumas Suni Tahta, bir de Yonga Mobilya. Evet değerli arkadaşlar, sektörümüz orman ürünleri ve mobilya sektörü. Bu sektörde işleme girilebilecek hisse senedi var mı? Yatırım yapılabilecek kağıt var mı? Bunun üzerinde konuşuyoruz. Şu an ekranımda Doğanlar Mobilya grafiği açık bulunuyor. Değerli arkadaşlar, Doğanlar Mobilya'nın borçlanma oranı ilk önce dikkatimi çekti. Bu şirketin, bu işletmenin borçlanma oranı yüzde doksan. Aktiflerinin yüzde doksanını yabancı kaynakla finanse ediyor. Bu sebep dolayısıyla finansman gideri yüksek. yüz on milyon civarında finansman gideri var. Şöyle bir bakarsak bilançosunu açıp bakalım aşağıya doğru. Evet, finansman gideri yüz on bir milyon lira. Değerli arkadaşlar, bu yüksek bir rakam. Burada elli elli beş milyon lira finansman gideri olabilseydi bu daha iyi olurdu. Borçlanma oranı yüksek. Ancak şirket faaliyetleri bakımından aktif bir işletme gibi duruyor. Öz varlık karlılığı sıfır kırk, yüzde kırk oranında. O da fena değil. Esasen uzun vadeli yatırıma uygun bir hisse senedi görünümünde. Ancak borçlanma oranının yüksek oluşu burada ileride faizler arttığında problem yaratabilir. Zaten şimdiden yaratıyor görünümünde. Burada nette otuz milyon gibi düşük bir kar çıkmasının nedeni borçlarının yüksek olması ve finansman giderlerinin burada yüksek olmasından kaynaklanıyor. Bu böyle devam ederse nette kar yaratması biraz sıkıntılı olacaktır. Ancak Doğanlar Mobilya'nın fiyatı şu anda değerli arkadaşlar yedi lira seviyesinde. Bunun yine de yarattığı bir kar var ve sermayesi de ona göre düşük sayılabilir. Değerli arkadaşlar, şirketin dönen varlıkları iki milyar civarında, toplam varlıklar üç nokta altı milyar lira ve öz kaynakları beş yüz elli dokuz milyon lira ve yarattığı bir nakit var. Burada nette otuz milyon lira bir nakiti yaratmış durumda. Brüt kar üç yüz doksan iki milyon lira. Ancak bu kar nette doksana kadar düşüyor. Sonuçta şirket para kazanamıyor değil. Aktiflerini kötü kullanıyor hiç değil. Öz varlık karlılığı düşük. O da değil. Değerli arkadaşlar, sonuçta şirketi beğendim. Ancak borçlanma oranının yüksek olması dolayısıyla hisse senedi olması gereken fiyatlara ulaşamıyor gibi düşünüyorum. Sonuçta değerli arkadaşlar, yedi lira olan hisse fiyatının bugün aslında olması gereken fiyat on üç liradır. Ancak hisse senedi olması gereken fiyatın yarısına işlem görüyor. Hatta yılbaşı rallisinde olması gereken fiyatın da yüzde otuz altına kadar ilerleyebilmiş. Çünkü borçları çok yüksek değerli arkadaşlar. Şimdi bu şirketin iki bin yirmi üç yılında da yine yaratacağı bir nakit olacak.
Faaliyetlerinin aktivitesinin aynı oranda korunduğunu düşünüyorum. Korunacağını düşünüyorum. Bu sebep dolayısıyla yıl sonunda bu hissenin hedef beklentisi on yedi lira civarında olacaktır. Tahmini olarak, bunu farazi olarak söylüyorum. Yıl sonunda önümüzdeki yıl başında on yedi lira gibi bir hedef var. Ancak aşırı borçlu olduğu için borçlanma oranından dolayı hedefinin yüzde elli altında işlem gördüğünü şimdi fark ediyoruz. on yedi lira yıl sonu hedefi olduğuna göre bunun yarısını alın, yıl sonunda da yine o oranda bir yerde fiyat olarak yer alabilir. Ama on yedi liraya kadar da potansiyel olacaktır. Başka bir ifadeyle yıl sonu rallisinde tekrar bu on lira zirvesini test etmeye çalışabilir değerli arkadaşlar. Yıl sonu rallisinde. Bu sebep dolayısıyla eğer gerileme olursa, fiyatta bir gerileme olursa aşağılara doğru alım düşünülebilir. Evet, bu hisseyi analiz ederken fazla uzattık videoyu, ancak kendimi ancak bu şekilde ifade edebildim. Umarım diğer hisselere de yeterince vakit ayırabilirim. Arkadaşlar, ikinci hisse Gentaş. Burada borçlanma oranı düşük. yüzde kırk dört oranında borçlanması var. Fakat aktiflerini Doğanlar Mobilya kadar iyi kullanamıyor. Öz varlık karlılığı da yine Doğanlar Mobilya kadar büyük değil. Onun yarısı oranında. Net kar marjı yüzde on beş değerli arkadaşlar. Döviz net pozisyonu bir parça negatifte. Öz varlık karlılığının yüzde yedisini buradan kaybedebilir. Eğer döviz dolar T L otuz lirayı görürse Gentaş öz varlık karlılığında bir miktar düşüş olur. Üçte bir kadar kayıp yaşayabilir. Biraz evvel değerlendirdiğim Doğan Mobilya'da yine döviz negatifliği var. Orada da öz varlık karlılığı yüzde kırk demiştik ama bunun yüzde dokuz kadarını kaybedebilir eğer döviz otuz lirayı görürse. Değerli arkadaşlar, Gentaş'ta borçlanma oranı iyi ama aktivite biraz düşük. Öz varlık karlılığı oldukça düşük. Bu nedenle uzun vadeli yatırıma pek uygun gözükmedi. Evet, Gentaş'ta bilanço neymiş ona bir bakayım. En azından detaylara bakayım ve kısa geçeyim. Evet değerli arkadaşlar, F K'lar düşük, defter değeri düşük. Burada Gentaş'ta bir yüzde on daha yukarıya gidebilir değerli arkadaşlar. Şu anda altı lira, belki altı beş yüze kadar gidebilir. Bu altı beş yüzün üzeri şu anda burada pahalı gözüküyor temel olarak. Teknik olarak da zaten altı beş yüz seviyesinde bir direnci var. Hisse dört beş yüzden altı liraya kadar gelmiş. Burada artık kar marjı azalmış. yüzde onluk bir kar potansiyeli kalmış. Onun ötesi pahalı haline gelecek. Bunları göz önünde bulunduralım. Evet, geçiyorum. Bundan sonraki değerlendireceğimiz şirket K L S Y N denilen koleksiyon mobilya.
Değerli arkadaşlar, koleksiyon mobilya yılbaşı zirvesini görmüş. dört buçuk lira seviyesinde bir zirve varmış. Orayı görmüş şu anda. Niçin böyle bir şey yaptı? Üzerinde düşünmek lazım. Ancak şurada destek noktası burada demek ki alım yerleriymiş. Şurada bir direnç var. Bu direncini aşmış değerli arkadaşlar. Şurada bir zikzakla aşmış. Peki bu ediyor mu acaba? Bu fiyat hak ediyor mu? Değerli arkadaşlar, burada borçlanma oranı sıfır nokta otuz beş. Çok düşük bir borçlanma oranı var bu şirkette. Döviz negatifliği de yok. Var yok arası. Artısı da yok, eksisi de yok diyebilirim. Çok minik bir eksi var. Onu dikkate almıyorum. Borçlanma oranı düşük dedim. Burada yalnız faaliyetler biraz zayıf değerli arkadaşlar. Burada koleksiyon mobilyada bir parça hasılat düşüklüğü var. Öz varlık karlılığı da yüzde on altı, o da düşük. Başka bir ifadeyle şirket çok yavaş çalışıyor. Ayrıca sanırım çok küçük bir firmadır. Şöyle bir bakayım bilançosuna. Evet, dönen varlıklar dört yüz milyon lira. Çok küçük bir dönen varlığı var. Toplam varlıklar bin üç yüz doksan iki. Evet, bu da düşük. bin beş yüzün dahi altında arkadaşlar. Öz kaynaklar yedi yüz altmış yedi milyon lira. O da oldukça düşük. Küçük bir firma. Karlılığı da düşük. Faaliyetleri de aktivitesi düşük. Evet değerli arkadaşlar. Ancak şirketin hasılatında bir parça yükseklik var. Hem de bayağı yükseklik var. Hasılat geçen sene yetmiş beş milyon liradan bu sene iki yüz otuz iki milyon liraya yükselmiş. Karlılık da yükselmiş. Örneğin esas faaliyet karı on beş milyon liradan seksen dokuz milyon liraya, net kar da eksi yedi milyon liradan elli iki milyon liraya yükselmiş. Her ne kadar kar marjları düşük olsa da eskiye göre bir yükselme var. Değerli arkadaşlar, burada hedef fiyatı totalde baktığımızda evet beş lira gibi bir rakam çıkar. yüzde yirmi gibi bir yukarıya hareket daha potansiyeli var temel olarak. Geçen seneye göre bilançosundaki gelişimi göz önüne alarak, yoksa karlılığının yüksek olduğunu söylemiyorum. Üstelik seneye bu trend yükseliyor olan bilanço trendi devam edecek olursa bu şirketin hedef fiyatı sekiz liraya kadar ulaşabilir. Ancak küçük bir işletme, şirketin hisselerine giriş çıkış yaparken işlem hacmini de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ancak uzun vadeli yatırıma uygun gözükmedi değerli arkadaşlar. Evet, süratli ilerlemem lazım. Orma, orman ürünleri entegre. Orman ürünleri entegrenin işlem hacminin çok düşük olduğunu görüyorum. En azından fiyat hareketleri bize bunu gösteriyor. Çok boşluklar yapıyor. Sanıyorum işlem hacmi çok düşük. Burada borçlanma oranı yüzde kırk yedi ortalama yerlerde, fakat cari oran düşük değerli arkadaşlar. sıfır nokta altmış üç cari oran var. Şirketin net işletme sermayesi ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Öz varlık karlılığı burada yüzde yirmi yedi gibi düşük bir rakam ve faaliyetlerde de fazla aktif olduğunu zannetmiyorum. Şöyle bir bakalım bilançoya. Burada da üç milyar gibi bir toplam varlık var. Bu diğerlerine göre biraz Büyük bir firma, işletme. Sektördeki diğer firmalara göre hasılat da yüksek. bir nokta dokuz milyar lira hasılat var. Geçen seneye göre yüzde yüz artırmış hasılatını. Evet değerli arkadaşlar, borcu yüksek gibi gözüküyor. Kısa vadeli borçları yüksek. Şuraya baktığımızda kısa vadeli borçların üç parçaya bölündüğü gözüküyor. Dengeli olarak banka kredileri, üçte biri banka kredileri, üçte biri ticari borçlar ve üçte biri de ilişkili olmayan taraflara ticari borçlar. Şimdi ilginç bir şekilde üçe bölünmüş. Değerli arkadaşlar, şirketin toplam varlıkları yüksek ve şirketin hasılatı yüksek. Şöyle bir bakalım. Evet, üç yüz milyon lira da dönem karı var. Geçen sene bu eksi seksen üç milyon lira imiş. Bir gelişme var. Bu gelişmenin önümüzdeki dönemde de devam edebileceğini varsayabiliriz. Bu da bizi bir noktaya doğru ilerletebilir. Başka bir ifadeyle şu anda bu şirketin hedef fiyatı seksen sekiz lira. Şuralar zaten o hedef fiyatına gelmiş yıl sonu rallisiyle. Oradan elli liraya kadar gerilemiş ve şurada bir destek yapmış. Bu destek de tutulmuş, elli lirada, elli lirada buna alım gelmiş. Hedef fiyatın seksen sekiz liralarda olması dolayısıyla bu hedef fiyat eğer bu hasılat artışı ve kar artışı devam ederse cari oranın düşük olmasına rağmen hedef fiyatı yıl sonunda yüz otuz iki lira gibi bir yere oturabilir. Bu da yüzde yüzlük bir fiyat hareketi yaratabilir. Evet, şu anda seksen sekiz lira hedef fiyat ama yıl sonunda hedef fiyat yüz otuz iki liraya ulaşabilir. Sermaye çok küçük değerli arkadaşlar. Şu şekilde kırk liradan yetmiş liraya kağıt bir hafta içerisinde yükselebiliyor veya altmış liradan doksan liraya neredeyse yüzde ellilik artışlar üç beş günde yaşanabiliyor. Bunları göz önünde bulundurmak gerekiyor. Evet, bundan sonraki hedef analiz hedefimiz sumas, sunı tahta. Evet değerli arkadaşlar, Sumas'ta yine işlem hacmi çok dar olan ve sürekli boşluklarla hareketler yapan bir işletme. Şöyle geriye doğru bakalım. Evet, hisse fiyatı burada beş altı liralardayken yüz yirmi beş liralara kadar gelmiş. Sürekli yükselen bir potansiyel içerisinde olmuş. Demek ki bundan sonra da yukarıya doğru hareketler gerçekleştirecek. Yani bakalım burada hedef nedir? Şimdi bu firma anladığım kadarıyla çalışkan bir firma. İşletme olarak. Şöyle bir bakalım bilançoya. Ancak çok küçük değerli arkadaşlar. yüz otuz beş milyon lira dönen varlığı var. Borçları neymiş? kırk milyon lira borcu var. Evet, burada bir borç sıkıntısı yok. Borç sıkıntısı yok. Döviz negatifliği veya pozitifliği de yok. Öz kaynaklar yüz yirmi dokuz milyon lira. Küçük bir işletme. Sumas Suni Tahta diye geçiyor. Belki sunta imalatı yapıyordur. Çok küçük bir işletme. Borçlanma oranı sıfır virgül yirmi iki gibi bir şey olduğunu şimdi burada gördüm. Fakat aktiflerini iyi kullanıyor anladığım kadarıyla. Toplam varlıklar yüz yetmiş beş milyon lira. Bu küçük bir rakam.
elli üç milyon lira nette karı var. Geçen sene bu kırk dört milyon lira imiş. Hasılat iki yüz yirmi altı milyon lira. Arkadaşlar geçen sene yüz otuz milyon lira iken bu sene yüzde yüz artırmış. Satışların maliyeti de yetmiş iki milyon liradan yüz altmış altı milyon liraya yükselmiş. Satışların maliyeti biraz daha fazla artmış. Finansman gideri yok denecek kadar az. Evet, öz varlık karlılığı yüksek. Onu fark ediyorum burada. elli üç milyon lira nette karı var. Öz kaynaklar yüz yirmi dokuz milyon lira. Öz varlık karlılığı yüksek ve aktiflerini iyi kullanıyor. Normal şartlarda uzun vadeli yatırıma uygun bir kağıt olabilir değerli arkadaşlar. Çalışkan bir firma ve borcu çok düşük. Küçük bir işletme. Sermayesi çok küçük. Bu sebepler dolayısıyla hisse fiyatında geziniyor ve geri çekilmelerde yukarıya doğru çok sert hareketler yapıyor değerli arkadaşlar. Şimdi buna dikkat etmek lazım. Bütün hareketler çok sert, kısa sürede gerçekleşiyor. Çünkü fena bir firma değil, borcu yok, az çok para kazanıyor. Küçük bir işletme. Böyle kağıt arayanlar için manipülasyona da müsait. Dolayısıyla burada hedef seksen dört lira. Şu an hedefinin üzerinde bir fiyatta işlem görüyor. Hedef fiyatı seksen dört lira, kağıt seksen sekiz lira civarında. Hatta hedefinin de oldukça üzerine çıkmış. yüz yirmi liralara kadar çıkmış. Yani hedef fiyatının yüzde elli üzerine kadar çıkmış burada. Tekrar gelmiş hedef fiyatının bir parça altına. Dolayısıyla şirket hedef fiyatının çok fazla altına gelemiyor ama üzerine çıkabiliyor. Böyle bir karakteri var. Ve mevcut karlılık trendi devam ederse, faaliyeti aynı aktivite devam ederse, hasılatlar aynı şekilde devam ederse burada yıl sonu hedef fiyatı yüz yirmi lira gibi olabilir yıl sonunda. Dolayısıyla hisse geri çekilmelerde alım yapılabilir. Fakat büyük hareketler olduğunda değerli arkadaşlar, örneğin burada elli liradan yüz on liraya yükseldiğinde satıp çıkmak gerekiyor. Çünkü burada eğer biz hedef fiyatı bilirsek ona göre burada pozisyon alınabilir. Şimdi burayı da geçiyorum. Yonga Mobilya ve son hissemize geçiyorum değerli arkadaşlar. Yonga Mobilya'da böyle bir grafik var. yirmi beş yirmi sekiz lira seviyesinde. Daha önce kırk beş lirayı görmüş. Yonga'da borçlanma oranı yüzde elli dört. Ortalama bir seviyede borsa ortalamalarında. Öz varlık karlılığı yüzde kırk bir. Fena değil. Ve çalışma potansiyeli nedir? Bir de ona bakalım. Bilançoyu açalım. Bu da küçük bir firma değerli arkadaşlar. Toplam varlıklar iki yüz elli dört milyon lira. Oldukça küçük. Niçin böyle firmalar borsaya gelir bilemiyorum. Öz kaynaklar yüz milyon lira. Hasılat iki yüz yetmiş dört milyon lira. Ancak yüz doksan bir milyon lira da satışların maliyeti var. Geçen sene maliyet yüz dört milyon lira imiş.
Evet, nette de geçen sene yirmi üç milyon net karı varken bu sene otuz beş milyon lira var. Bunları tabii üzerinden çok natürel geçiyorum. Hiçbir detaya giremiyorum. Vakit yok. Videomuz yarım saati bulabilir eğer uzatırsak, aşabilir de. Değerli arkadaşlar, hedef fiyat nedir? Ne olabilir? Yonga Mobilya'da fiyat yirmi sekiz lira. Daha önce kırk beşi görmüş. Bu yarattığı nakte ve aktifleri kullanma biçimine bakıyorum. Borçlanma oranını göz önüne alıyorum. Döviz pozisyonu da negatif değerli arkadaşlar. Burada hedef fiyat totalde otuz dokuz lira gibi çıkıyor. Şu anda yirmi sekiz lira. Hedef fiyat otuz dokuz lira. Şurada hedef fiyatı var. Şu anda fiyat yirmi sekiz lira. Evet değerli arkadaşlar, şu mevcut trend yıl sonuna kadar korunabilirse yıl sonunda altmış lira gibi bir hedef fiyat çıkar. Yıl sonu rallisi için altmış lira gibi bir hedef fiyat çıkar. Şu anda yirmi sekiz lira fiyatında. Ancak bir negatif pozisyon var. Döviz negatif arkadaşlar. Ben şimdi burada öz varlık karlılığı yüzde kırk bir olarak görüyorum. Ancak eğer dolar T L otuz lira olursa bu Yonga Mobilya'da döviz negatiflik durumu oldukça yüksek. Öz varlıklarının yüzde elli sekizi oranında eksi döviz pozisyonu var. Burada öz varlıkları her ne kadar yüksek olsa da bunun önemli bir bölümünü dolar T L'nin otuz lira olması durumunda karlılığında önemli bir negatif durum yaşanabilir. Karlarda eksilme olabilir. Ancak uzun vadeye uygun bir kağıt gibi gözüküyor. Hedefleri yukarıda. Evet değerli arkadaşlar. Şurayı kapatıyorum. Bu altı işletme içerisinde hisse değerlendirmesinde bana göre Sumas bir parça öne çıkıyor. Sumas'ta borçlanma oranı düşük, şirket iyi çalışıyor, öz varlık karlılığı yüksek, hedef fiyatlarında olmasına rağmen gelecekte hedef fiyatlarının giderek yükselebileceğini varsayarsak uzun vadeli yatırıma uygun gözüküyor. Ama küçük bir işletme. Giriş çıkışta işlem hacminin düşüklüğü sıkıntı yaratabilir. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda orman ürünleri ve mobilya sektörü üzerine konuştuk. altı tane hisse senedini özet olarak değerlendirdik. Umarım işinize yarayacak bir video, iyi bir iş çıkarmışımdır. Hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç diliyorum. Ve bir başka sektörde değerlendirmelerde bulunmak üzere. Hoşça kalın.